Evet, yine farklı bir araç gördüm arkadaşlar. iki bin altı model Fiat Albea bir üç bir araç. Şöyle fırsat aracı da yazmış aracın satıcısı. Orijinal diyor. iki yüz yirmi beş bin lira istiyorlar bu aracı. Bu araç piyasada bir zamanlar çok tutulan, özellikle ticari araçların, ticari araç sahiplerinin çok tercih ettiği bir araçtı. Niye diyeceksiniz? Parçası ucuz, yakıtı uygun, her şekilde paraya da dönebilen bir araçtı. Şöyle göstereyim arabanın içerisinde. Bu tarz bir arabanız varsa arkadaşlar ücretsiz ilan vermek için Reeloto Forum'a gelerek ücretsiz üye oluyorsunuz ve araçlarınızın ilanlarını ücretsiz bir şekilde, tamamen altını çizerek söylüyorum, para tura ödemeden ilan olarak yayınlayabiliyorsunuz. Bunun yanında gösterge ekranı var. Bakın birçok aracın şu anda anahtarı yok üzerinde de, e, açamıyorum ekranı. Gösterge ekranında bir arıza lambası yandı. E, birçok kullanıcı bilmiyor ne anlama geldiğini bunun. Bu tarz bir sorun olabilir veya arabanın ederi ne kadardır, alınır mı, satılır mı gibi soruların cevaplarına Reeloto Forum sitesinde yanıt bulabilirsiniz.